Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yeni indirdiğim mini bir Militra bir de telefonumdaki gizemleri anlatacağım. Şimdi YouTube'a girdik. YouTube'a girdik ya. Yani ben anlamadım. İlk arkadaşımla denediğimde hiç normal değildi. Araştırdım, hiç normal değilmiş bu bir şey. Hadi internet. Arkadaşlar şimdi bir dakika yüklensin. Şimdi buraya ben en son hatırlıyorsunuz şey hani çekmiştik ya yasaklanan oyunlar. Ha şimdi yine yasaklanan oyunlar diyoruz. Ya.
Sadece burada ağaçlar var. Daha yola çıkmadık. Bir yola çıkalım mı?
Var. Tamam. Şimdi buraya bastık. Belki olmayabilir. Şimdi gördünüz mü şunu? Direkt bu çıkıyordu. Hatırlıyorum. Hatta Sonic Extra. Yani arkadaşlar bu hiçbir gizem. Bu gizem bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Bakın.
Şimdi bu düğmeye basabilir miyim?
Bakın şimdi.
Basıyorum.
Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Direkt video açılıyor. Abi ben çıldıracağım ya. Böyle bir şey olamaz. Ya direkt nasıl açılır? Allah'ım yarabbim, ben şu an hala hiçbir şey anlamadım. Büyük ihtimalle virüs var ya da bunun ya da birisi benimle oyun oynuyor. Geçen gün görmüşsünüzdür. Ben gördüm hatta video çekmeden. Video kaydı durmuştu. Kardan adam zıp burnunu koyup gidiyordum. Bakın kardan adam burnu yok. Ya birisi gerçekten benimle dalga geçiyor. Bunu illaki söyleyeyim. Hasan. Bunu illaki söyleyeyim ama yani bunun bana yapanı illaki ödeteceğimi biliyorsunuz. Yani adaletler beni buluyor. Şimdi yeni tanıttığım Mini Light mı ne? Mini Light. Şimdi arkadaşlar bu oyun internet ama çok güzel bir oyun. Yani bana kuzenim en son göstermişti. Yani güzel ama. Yani güzel.
Ne yapıyor lan? Yayın mı çekiyor?
He. Arkadaşlar başlatıyor. Ya internette ben şu an internette açtım, zor internet çekiyor.
Yo, internet birini çekiyor.
Çekiyor da işte interneti açtım işte. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi gerçekten emek veriliyor bu videoya. Ya sizin için yani gizemlerimi bile gösterdim. Şimdi Bullet
Battle lan o, Bullet değil.
Battle işte. Oğlum siz niye karışıyorsunuz?
Selamlar arkadaşlar.
Lan sus.
Merhaba arkadaşlar.
Lan var sen olma abin gibi.
Like atmayan kel kalsın.
Lan sus.
Ayım ya.
Şimdi arkadaşlar ben bu arada bir kere gizem gördüm ama artık olmuyor.
Aga be.
Ama vallahi <laughs> döverim sizi. Arkadaşlar. Allah.
Like atmayan kel kalsın.
Aynen.
Arkadaşlar Nadir bu oyunu çok kötü oynuyor, haberiniz olsun.
Abi git. Evet kötü oynuyorum, ne olmuş?
Evet itiraf etti arkadaşlar. Benim demem gerekiyordu. Oha bu oyunun adı ne? Ben de oynayacağım. Kaç abonem var lan?
Kafam koptu. 2.
Sağ ol, çok güzel. Arkadaşlar bakın.
Bir annesi bir babası, ablası olmamış.
Aa.
<laughs>
Lan oğlum ben bu oyunda hilemi yaptım, niye işe yaramıyor ya? Arkadaşlar çıkalım. Çıkalım çıkalım. Sen doğru söylüyorlarmış lan. Abi arkadaşlar bazen oluyor. Her oyunda kötü olabilirsiniz.
Yani insanız.
Lan bak vallahi döveceğim seni şimdi. Şimdi şu YouTube'daki gizemimizi çözmemiz lazım. Gördüğünüz gibi hiç çözemediğim gizem yok. Biliyorsunuz çözemediğim gizem olmuyor. Bu arada ben yayınlamasını bilmiyorum lan. Neyse boş ver. La onlar futbol oynuyor, beni oynatmıyor işte kapatastak. Niye video çekiyorum diye benim yanıma geliyorlar. Bıçıklar.
Lan goske.
La oğlum sen abin gibi olma. Olma abin gibi olma. Abin gibi bırçık olmuyor. Dislike atın. Göz gibi like at. Like istiyor. Adam like için çıldırıyor.
Sonra.
Like like like.
Sonra.
Kaç bin like?
Eksi 1000.
<laughs> Bin yani demek istediniz. Şimdi o gizemi yine de size göstereceğim.
Like atmayan
Gözü kör olsun. Gözü kör olsun. Şimdi tamam susun.
Lan.
Arkadaşlar dedik. Abi yasaklanan oyunlar dedim ya az önce.
62.
Bak direkt açıldı. Direkt açıldı. Bunun gizemi arkadaşlar illa ki çözmem lazım. Ya telefonda sıkıntı var ya da yok lan. İlla ki birisi ben oyun oynuyor çünkü o kardan adam şeyinde de oynuyor. Siz video çekmedi, atmadın yani bilmiyorsunuz. Yani atma falan demeyin. En sonki videomda hatırlıyorsunuz şey yapmıştık. Hani bunu izlemiştik, hatırlıyorsun. Hatırlıyor musun? La bunu ben zaten böyle açıyorum.
Yani
Hasan sen burada taksicilik yapmayı biliyor musun?
Neyse ben bunların yanına gireyim. Neyse. Arkadaşlar yani I see you ne demek? Ya ne demek ya? Ya nasıl açılıyor böyle bir şey? Bir de açıldığımız gibi geçen gün açıldığında öleceksin diyordu. Abi ben niye böyle işlere karışıyorum? Ya abi ben bunu niye böyle işlere karışıyorum ya? Maydanoz olmayın bana. Olmayın. Abi lakin annem babam bilmiyordur inşallah. Tövbe estağfurullah. Oğlum bak vallahi korkunç. Var vallahi korkunç bak şu Sony Extreme. Yemin ederim var ya çok korkunç, ben ona söyleyeyim. Yani çok korkunç ben. Lan bırak bırak. Bir bırakmadılar bunlar da ya. Şimdi. Peki bir şey söyleyeceğim. Bu ne yani?
Arkadaşlar.
Lan bırak peşimi. Arkadaşlar ben bunun yüzünden sanırım video da çekemeyeceğim. Ya 10 dakikalık size yeter diye düşünüyorum. 9 dakika da olabilir. Evet.
Arkadaşım 2 liraya 1 lira veriyor.
<laughs>
Büyük indirim.
Lan sus. Evet bak.
Aa, para ver.
Neyde para var? Neyde para var?
Arkadaşlar.
Boş boş oyunlar. Boş işler müdüründen boş boş oyunlar çıkar der miyim? Ya benden böyle bir şey beklenir mi? Evet diye sesinizi duyuyorum. 2, 2, 1. Abi niye abone olmuyorsunuz? Evet arkadaşlar. Son bir dakikamız kaldı. Ve size bu gizemi çözmemiz lazım. Bir dakika. Size bir kere de bir şey göstereceğim. Nasıl YouTube kanalı açılır, nasıl şey olur. Şimdi onu size öğreteceğim şuradan.
Evet. Şunu şuraya biraz alalım. Yani arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim. Lütfen. Yani lütfen abone olun ya. Vallahi emek verelim. Sesin mıymık çıkmasını normal yalnız ha. Tövbe bismillah. Lan bırak. <laughs> Kış sağlayan Ahmet. Kış sağlayan <laughs> Hasan. Kış sağlayan Hasan. Götünü gösteriyor.
Normalde bu kadar uzağa
Arkadaşlar. Niye böyle yapıyorsun?
Ben her şeyden korkuyorum be.
Bak buraya geliyorsunuz. Tamam. Bak gördüğünüz gibi şurada benim hesabımın fotoğrafı var. Orada fotoğraf ekliyorsunuz. Fotoğraf çekip fotoğraf ekliyorsunuz. İsminizi şuradan yazıyorsunuz. Tamam mı? Sonra YouTube kanalınıza girip pardon, aynen YouTube şuraya basıp şuraya basıyorsunuz. Video yüklü şeyi çıktı. Yalnız filmde 15K'da bayağı bir şey. Yani video yüklemeye basıyorsunuz.
Halk ekmekte 50 kuruş ekmek satıyorlar.
Tabii ki işte buradan videonuzu yüklüyorsunuz. Tamam mı? Mesela ben bir tane videomu 32 dakikalık bir videom var. Onu da yayınlayacağım şimdi. Bakın şimdi nasıl yayınlanıyor onu da öğreteyim size. En son ya geçmiş size. Şuradan başlık oluşturuyorsunuz. Mesela ben yazayım ki yasak. Buradan başlığı tamamlıyorsunuz, tamam mı? Sonra son ikiye ben basıyorum. Böyle bir şey biliyorum normalde. Yani. Dakika neydi benim şu doğrulama kodum?
İnşallah olmaz yine aynısı.
Bir dakika tamam. Siz buraya kadar öğretmem lazım. Değilsin, gerisin. Bilmiyorum tam gerisini arkadaşlar normalde yardım eder. Yani ben YouTuber'ım ama yani arkadaşlarım normalde yardım ediyor bana. Ben çünkü video yüklemeyi bilmiyorum. Tamam mı? Mesela dedik az yasaklama acı gibi. Herkes açık mı? Bak burası çok önemli. Ben herkese açık diye tamamlıyorum herkese.
Tamam. Sonra tamam, sonraki ne diyoruz? Çocuklara özel diyoruz. Yükle diyoruz. Ve gördüğünüz gibi kitaplıkta yükleniyor arkadaşlar. Bu kadar yani bana ya emek verdiğiniz kadar da ya abone olun yeter. Şimdi arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Size yani ilk önce Me Light oynadık. Sonra ilk önce bir şeyimizi gizemi çözemedik ama bir gün çözeceğim gerçekten. Yani bugün çekemedim. Yani bayağı birkaç gündür yokum. Normal çünkü okul var. Ya direkt ne birlik toplantısı yapıyorsunuz? Ha, veli toplantısı şu an normalde ben evde olmam lazım. Hadi arkadaşlar. Yani görüşürüz. Bye bye.